Arı da var, ana da var. Ne yapacağız?
Bak şu anda arı, hem arı var hem içindeki güveyi görüyorsunuz. Arı çok zayıf. Bu yağmacı mı bunlar acaba?
Değil yavaş.
Nasıl bir güve olmuş böyle ya?
Vurur, öyle kafidir vurur.
Vay anasını, şuna bak. Yazık. Zayıf arı. Ama bak şurada.
Ya, ana yok.
Yok yok güve ya. Güve de nasıl bir güve böyle büyük büyük ya? Şu mum güvelerine bak.
Hı.
Kovana resmen
Demiş şurada bir şey getir.
mum güveleri saldırı yapmışlar. Daha önceleri arılar saldırırdı.
Küçük oğlan.
Bu kovana da mum güvesi saldırmış.
Küçük oğlanı götür. Evet. Ana var.
İçeride ana da var. Mum güvesine bak. Ben böyle bir şey ilk defa görüyorum ya. Mum güvesi bu kadar büyük oluyor mu ki bu? Şunların büyüklüğüne bak. Resmen mum güvesinin istilasına uğramış arı.
Şeyden git.
Bunlar ölürler değil mi attığımız zaman dışarı?
Ha? Olacak da o yankı tarafa var. O yankı tarafa var, o yankı tarafa var.
Şunlara bak. Mum güvesi sarmışlar komple.
Ee.
İçeride ana arı da var. Arı sağlam, ondan dolayı başka kovana aktaracağız.
Ana var ya.
Bu güvelenmiş arıyı mecburen şöyle poşet çerçevelerimizin içerisine atacağız. Arıyı da sirkeliyoruz. Çünkü ana arısı yaşıyor. Mevcudu az. Bundan dolayı buraya aktarıyoruz.
Emi. Çocuğun olsa ne haber dedi? Hey meydan ama sabah işte.
Bunlar mum güvesinden kalmış kalıntılar. Bunlar büyümek için içerisindeki mumları yiyorlar. Bununla ilgili videom var kanalımda. Oradan bakabilirsiniz. Orada neden haklı olduğumu göreceksiniz. Bunlar yedikten sonra besleniyorlar. Zaten videoda da görmüştünüz, bayağı büyük bir güveler. Ben böyle bir büyük bir güve görmedim. Yani yaklaşık olarak en fazla 1 santim olur bunlar. Ama videoda gördüklerim 1 santimden çok büyük.
Teknoloji geliştikçe doğadaki dengeleri bozuyor. Bu bir gerçek. Mum güvesini bile büyütmüş. Arı kendini koruyamadığı için maalesef güve sarmış. İçerisinde ana arı sağlamdı. Ana arı sağlam olduğundan dolayı en azından ana arıyı baharda kullanmak için şöyle küçük ruşetimizin içerisine attık. İçerisine diğer kovandan almış olduğumuz yumurtalı çerçeveyi bıraktık. Zaten şu anda günlük yumurtalı çerçeve bulmak zor. İçerisine macera dediğimiz yakın zamanda yavru çıkacak olan arıları koyduk. Bazen böyle şeyler oluyor. Diğer videolarımızda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.